Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve gelecek hafta için 17-23 Mart arası benim tarot fal tahminim. Bize ne bekliyor arkadaşlar? Haydi bakalım. Bu retrolar, Merkür retrosu, Venüs retrosu, tutulmaların koridoru, koridor tutulması böyle. Allah bize kolaylık versin ve Koç burcundan başlıyoruz. Koçlar size ne bekliyor gelecek hafta? Parasal konulardan ve aşk konulardan, ben iş konulardan çok iyiyim. Sadece bir huzursuzluk var ve hafif bir depresyon söz konusu koçlar için. Bakın aşk bütün kapılar açıyor, seçimler yaptırıyor. İş konularda da çok güzel. Sadece hafif depresyon söz konusu çünkü ayın 20'sine biz Koç burcuna giriş yapıyoruz. Bu hafta, gelecek hafta ve sizin burcunuzda gerçekleşecek olan güneş tutulması söz konusu ayın 29'unda. Onun için siz güneş tutulmadan önce başlıyorsunuz. Bakın Merkür Retrosu, Venüs Retrosu hepsi sizin burcunda devam edecek. Allah kolaylık versin. Balık, Koç, Başak ve Oğlak en çok etkilenecek burçlardan birisi. Devam ediyoruz arkadaşlar ve Boğa burcu. Ay, barışma var. Eğer birisinde küstünüz, sevdiğiniz birisinde kesinlikle barışacaksınız. Eskinden geçmişteki aşk olanı mesela ayrıldınız, temelli ayrıldınız, geri geliyor. Mükemmel, mükemmel. Eğer gerçekten bekliyorsunuz bu aşkı geri gelmesi çok iyi. İkizler Burcu, İkizlere bakalım. Yeni bir başlangıç söz konusu. Bu başlangıç sizin beklediğiniz bir şey, karar verdiğiniz bir şey. Evet. Siz bunu bakın, bu başlangıç ev konusu olabilir. Mesela siz evleniyorsunuz. Siz sevdiğiniz kişilerle beraber yeni bir ev almak istiyorsunuz. O da olabilir. Çünkü burada bakın çocuklar olur, aşk olur, evlilik olur, sevgi olur, yeni bir ev olur, yeni bir başlangıç ikizler çok iyi. Ve birisi evleniyor sizin etrafınızda. Mesela sizin çocuklarınız, yeğenleriniz ve yengeç. Para var. Oo, süper. Yengeç evleniyor musunuz siz? Bak yengeç %100, %200 ev alıyor. Evlilik var ve para. Parasal konularda artış söz konusu. Wow, yengeçler şimdilik siz en iyisisiniz. Ve Aslan burcuna bakalım. Ve ben içindeyim. Aslanlar birisinde barışıyorsunuz. Bakın küs olan birisiyle aşk olan birisiyle hala unutulmadı bir aşk. Hala aklınızda olan bir aşk. Hala yüreğiniz kenarında, yüreğinin kenarında olan bir aşk varsa o kişi size geri dönecek. Aynı zamanda siz ona geri dönebilirsiniz. O ihtimal de var. Başak Burcu'na bakalım.
Başak Burcu yeni bir iş konusunda gelişmeler söz konusu. İş mi değiştiriyorsunuz? Bakın burada bir seçim var. İş seçimi buraya mı buraya mı? Siz yeni bir iş seçiminde başarılara ulaşacaksınız. Yeni bir başarı söz konusu. Tamamen iş konusu. Zaten Başak ve iş demektir. Beraber <laughs> demek. Bir terazi. Terazi burcu. Kutlama var. İş konusunda ve para konusunda. Bir yerde para geliyor size teraziler. Mükemmel. Bakın parasal konularda artış, parasal konularda çoğalma ve kutlama söz konusu. Wow. Sizi hiç etkilememiş gördüğüm kadar tutulmalar, teraziler maşallah. Devam ediyoruz. Akrep. Akrep para kapısı açıyorsunuz. Aşk kapısı da var. Bakın yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. Ve bir yolculuk veya taşınma. Ev alabilirsiniz. Bak öyle bir şey de olabilir. En yakın zamanda böyle bir karar veriyorsunuz ve çok güzel eve taşınıyorsunuz. Taşınma ve yolculuk bu tarz bir şeyler olabilir. Ve yay burcu, yaylar. Herkese bir para bugün düştü, görüyor musun? Çok güzel fal. Çok beğendim. Yaylar, bakın parasal konularda bir seçim, iş konularda ve para konularda bir seçim yapacaksınız. Ve bu para kapısı, bu seçim iş konusunda. Bu da aşk demek. Ve sizi büyüleyen bir aşk demektir. Çok beğendim. Ve Oğlak burcuna bakalım. Oğlaklar size ay ay düştü bir saniye. Bir saniye. Kart düştü. Para. Para düştü oğlaklar. Para düşüşü. <laughs> Kaldırdım. Para. Hukuksal işlemler. Siz bir şeyler, bir mahkeme varsa mahkeme bitiyor, size para düşüyor. Öyle bir şeyler de olabilir. Veya evrak işi yaptıracaksınız. Ama ucunda para var mı? Var. Bakın sizin dua ettiğiniz bir konu. Onun için dedim mesela miras meseleler vardıysa sonuçlanıyor. Bir dua ettiğinizse bir yerde bir para, bir iyi bir iş, o gerçekleşecek gelecek olan haftada oğlaklar güzel. Koç, pardon kovalar, koç diyorum, kova, pardon kova, para var. Parasal konularda çok iyi. Birisiyle barışacaksınız. Küs olan birisiyle barışma söz konusu. Çok iyi bir para söz konusu. Bak ben bu kartını çok seviyorum. Parasal konularda çok iyisiniz. Ve gizli işler yapacaksınız. Bakın. Birazcık yani negatif insanlarla uzaklaşıp sanki gizli bir işler çevireceksiniz ama o gizli işler size para getirecekler. Bunu yapmak zorundasınız. Gizli, saklı. Bunu yapmak zorundasınız. Ucunda para var mı? Var. İyi, huzurlu bir hafta sizin için.
Ve balıklar, balıklar, balıklara bakalım. Balıklar, birileriyle tartışıyorsunuz, sevdiğiniz kişileri. Vallahi sevdiğiniz kişilerle tartışıyorsunuz. Ve bakın hafta başında tartışma, sevdiğiniz kişilerle tartışma, ondan sonra barışma, yeni bir başlangıç söz konusu. Ayrılmıyorsunuz yani. Veya tartıştığınız kişilerde, ayrıldığınız kişilerde de hafta sonuna kadar mesela daha önce tartıştığınız, ayrıldığınız barışma söz konusu olabilir. Bu da olabilir balıklar. Mutluluklar diliyorum.